Ben Taha Yalçın, saray helvası yapacağım. Bunun için malzemelerim 2,5 su bardağı un, 4 yemek kaşığı pudra şekeri, 125 gram tereyağı ve süslemek için öğütülmüş fındığımız var. İlk olarak unumuzu tavamıza alıyoruz ve orta ateşte yaklaşık 15 dakika karıştırıyoruz. Unumuzun kokusu çıktı. Şimdi de üzerine pudra şekeri ve daha önce eritmiş olduğumuz tereyağını ekleyip birkaç dakika bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi helvamızı bir borcama aldık ve üzerini böyle bastırarak helvamızı sıkıştırıyoruz. Üzerine fındığımızı ekledik ve sıkıştırmaya devam ediyoruz. Helvamızı dilimledik ve oda sıcaklığına kadar soğuduktan sonra buzdolabına alıp en az 2 saat boyunca buzdolabına dinlendireceğiz. Helvamızı buzdolabına dinlendirdik ve bu şekilde hazır olmuş oldu.